Dağların içinde kimsenin bilmediği saklı bir orman vardı. Bu ormanda hayvanlar diğer ormandaki hayvanlardan daha mutluydu. Çünkü Bay Bezelye adında çok yetenekli bir aşçıları vardı. Bay Bezelye gizli bahçesinden topladığı çeşitli bitkilerle harika yemekler yapıyordu. Öyle ki lezzet avcısı Devyele, öğrencisi Sincap, ağaç kakan, karga, tavşanlar ve daha birçok hayvan Bay Bezelye'nin yemeklerini çok seviyordu.